Üretim Bandı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Borda Teknoloji sponsorluğunda gerçekleşen özel podcast serisine hoş geldiniz. Bu seride Borda Teknoloji'den farklı kişilerle şirketin kuruluş hikayesini, sağlık alanındaki IoT çalışmalarını, nasıl ürün geliştirdiklerini ve gelecek vizyonlarını konuşuyoruz. Borda'da ürün yöneticisi, yazılım mühendisi ve benzeri 19'dan fazla açık pozisyon bulunmakta. Açık pozisyonları jobs.bordatech.com linkine tıklayarak görebilirsiniz. Link ve Borda ile alakalı bilgileri bölüm notlarında da bulabilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Herkese merhabalar. Üretim Bandı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Burak Bardak, Borda Teknoloji'nin CTO'su. Hoş geldin Burak tekrardan.
Hoş bulduk Eren.
Bir önceki bölümde aslında biraz Borda'nın donanımsal tarafını konuştuk. Donanım ürünlerini, donanım ürün geliştirme süreçlerini konuştuk. Bugün de yazılım tarafına odaklanacağız. O son bölümde güzel aslında bir geçiş şeyi bıraktık yani. Donanım, bu sensörler vesaireler, aldığımız bütün bu inputlar, bu inputları alıp aslında manalı bir şekilde bizim kullanıcıya gösteriyor olmamız lazım. Hastanelere, doktorlara, hemşirelere. O da zaten işin yazılım kısmıyla yaptığımız, ürünleştirdiğimiz kısmı dedik. Bir ürünümüz var, bir platformumuz var. İstersen hani onlardan bahsedelim.
Hı hı.
Sonra bir de nereden nereye doğru gidiyor, biraz onu konuşuruz.
En son zaten hatırladığım kadarıyla donanım ürünlerinden gelen verileri topluyoruz. Bunları yazılımla işleyip kullanıcıya ürün halinde sunuyoruz. Bu ürünler içerisinde dörde bölersek bu ürünleri işte demirbaş, hasta, bina, facilities dediğimiz ve personel diye bölebiliyoruz.
Hı hı.
Lokasyon bilgisini alıyoruz. Bir de bizim hastanelere gittiğimizde, özellikle demirbaştan başlayayım istersen, demirbaş epiğinden başlayayım. Demirbaşların yönettiğimiz bir sistemimiz var. Bu sistem aslında donanımlardan gelen verileri kullanmadan da çalışabilen bir sistem, demirbaş yönetimi sistem. İşte hastanedeki tüm demirbaşların hayat hikayesini çıkaran, doğum dediğim satın almadan itibaren ne zaman satın alındı, kim tarafından satın alındı, kaç paraya satın alındı, bakım sözleşmesi var mı, kalibrasyon sözleşmesi var mı, bunların planlayıp periyodik sayımları tanımlayıp bunların doğru lokasyonda olup doğru kişiler tarafından kullanıldığını kontrol eden, tüm arızaları yönettiğimiz bir altyapı var.
Hı hı.
Bu altyapı aslında donanım olmadan da çalışan bir altyapı. Donanımla da birlikte entegre olup anlık sayım yapabiliyoruz. Eğer bizim altyapımız bu hastanelerde veya sağlık kuruluşlarında kuruluysa, kurulu değilse sadece yazılım olarak da donanımsal altyapılar.
Altyapı derken bu arada donanımsal altyapı.
Kurulu değilse de yazılım olarak bunu kullanabiliyorlar. Sadece anlık sayım yapamıyorlar. Yani bu anlık sayım dediğim işte bu hangi odada, nerede bu cihazları anlık göremiyorlar. Anlık görmeleri için fiziksel sayım yapmaları gerekiyor.
Bu platformlar nasıl gelişti bu arada? İstersen onları anlatayım. Ondan sonra da nasıl ileriye doğru gidecek. Bizim bu platformumuz işte veri toplama platformu diye başladı. Biz bütün verileri topluyoruz, verileri işliyoruz ve verimini ölçüp manageable hale getiriyoruz. Yani kullanabilecekleri hale getiriyoruz. Özellikle büyük hastanelerde yönetilmesi zor bir hale geldiği için. Burada da Borda'nın bu verileri topladığı bir platform var. Bunu biz Lighthouse diye bir yazılım aslında bu. Bu Lighthouse'un da versiyonları var. Donanım gibi. Versiyon 1, 2, 3 ve 4. Şu an Borda versiyon 3 yazılımda, Lighthouse 3 dediğimiz yazılımda bu platform merkezi bir platformu oluşturmuş bir şekilde entegrasyonlardan da veri topluyor. Donanımlardan veri topluyor. Pasif RFID varsa pasiften de topluyor, aktiften de topluyor. Hastanedeki tüm iş emirleri, işte temizlik, taşıma gibi iş emirleri de buraya geliyor. İlaç getir, ilaç götür iş emirleri de buna geliyor ve merkezi bir platform. Bunları toplayıp operasyonları yönetiyoruz. Tabii ki büyüyen ölçekle birlikte tek bir platform olması, monolitik bir yapı olması bizim önümüzdeki bir handikaptı. Bunun için de işte mikroservislere bölüp bu servisleri yayıp, ölçekleyip bir farklı ölçeklerdeki hastanelerde de bu ürünü kullanmak için bir geçiş sürecindeyiz. Bu da bizim Quattro dediğimiz dördüncü versiyon Lighthouse aslında. Burada da bu geçişi yaparken biz servisleri zaten bölüyoruz. Mikroservislere bölüp ölçekleyebildiğimiz için biz bu ürünleri bölelim. Artık tek bir yazılımın üzerinde olmasın bunlar. Platforma ayıralım. Platformun kullandığı ürünleri ayıralım ve ayrı ayrı ürün ekipleri kurmaya gittik. Burada da ilk başladığımız kısım demirbaş yönetimiydi. Bu asset management dediğimiz kısımda işte bu demirbaşın kaydedilmesi, hayat hikayesinin çıkarılması, muhasebe programı kadar olmasa da tüm costları çıkarıp bu demirbaşın aslında HEC'e ayrılması.
Hack'e ayrılmak ne demek?
HEC'e ayrılmak artık emekli etmek.
Ha, okey.
O da hastanelerdeki çok büyük bir sorun.
Hı hı.
1 milyon dolar alıyorlar bir cihazı.
Hı hı.
5 yıl kullandıktan sonra 6. yıl o cihaz her yıl 300 bin dolar masraf çıkarıyor. Halbuki yenisi 500 bin dolar. Ve bunu fark etmesi hastanenin çok zor bir hale geldiği için, o cihazın ömrü tükendiği için onu emekli etmeleri gelip yeni almalar aslında daha mantıklı hale geliyor. Biz uçtan uca her şeyi kontrol ettiğimiz için ve her şeyi kayıt altında tuttuğumuz için bunu da ölçüp müşterilerimize masrafları sana zarar verdiği için yenile gibi indikatörler verebiliyoruz. Geri dönecek olursak biz bu ürünleşme çalışmasında hem yönetim anlayışımızı değiştik, hem ürün etrafında bir ürün ekibi kurup yazılım ekibi kurduk. Ürünü de daha agile bir şekilde geliştirme yoluna gittik. Böylece demirbaş yönetimi için yeni bir ürünle birlikte mikroservis altyapısıyla daha distributed ve ölçeklenebilir bir ürün için çalışmalara başladık.
Dedike bir ekip mi var yani?
Evet, dedike bir ekipler var aslında.
Hı hı.
İşte frontend ekibi, backend ekibi, mobil ekibi ve ürün ekibiyle, test ekibiyle birlikte, dedike ekiplerle birlikte bir PM'imiz var orada. Bu PM'in senkronizasyonuyla bu ekipler bu ürünü En verimli ve en doğru isterlerle geliştirmeye çalışıyor.
Peki o geçiş sebebin niyeydi? Yani hani anladığım kadarıyla bir hastanelerin kullandığı on-premise ürünlerdi, değil mi?
Hı hı.
Yani on-premise serverlarda tutulması gereken farklı sebeplerden ötürü ürünlerdi.
Evet. Evet.
Onun cloud'a geçişinin iten şey neydi?
On-prem kurulma sebepleri var hastanelerde. İşte hasta verisi hastanenin dışına çıkamaz. Ama demirbaş verisi aslında öyle değil. Demirbaşı çıkarabiliyorsun. Çünkü demirbaş hastayla çok alakalı değil. O yüzden biz Borda'nın bu cloud'a geçişin hikayesinde ilk ürün olarak demirbaşı seçtik. Ve bu demirbaşı artık on-prem kurmayacağız. Cloud'a SaaS ürün olarak kurma hedefi var. Bu hedefin en büyük şeylerinden biri işte on-prem kurulumlarda işte 30 farklı versiyon çıkıyorsun, 30 farklı versiyonu izliyorsun. Bakımı 30 farklı versiyona yapman gerekiyor gibi challenge'lar var. Bunları daha yönetilebilir hale getirmek için cloud'a çıkıp tek versiyonla gitme hedefimiz var. Borda Teknoloji'nin bir iş aslında kabuk değişme dönemi. Bu kabuk değişmede işte monolitikten, on-prem'den SaaS ürüne ve daha ürünler etrafındaki ekipler kurarak ürün yönetimine geçmesi hedefi vardı. Buradaki en büyük itici faktör bizim verimsizliğimizdi aslında ve katman katman katmanlar arasındaki geçişlerin çok hızlı sürmesi, waterfall olması aslında agile çalışan bir firma ama ürün yönetimi açısından waterfall'du. Ekipler arasındaki iletişimlerin geç başlamasını önlemek için yapıyı değiştik ve çok da verimli oldu kısa dönemde.
Ne gibi zorluklar oldu mesela kültürel? Çünkü biraz sen de dedin ya kültürel değişiklik, iş yapış şekli değişikliği diyorsun.
Hı hı.
Oradaki zorluklar neler?
Önceki iş yapılmış şeklimizde bir işin uçtan uca nasıl başlayıp nasıl biteceği belliydi. Gerekli tüm sorular sorulmuş bir şekilde, dokümente edilmiş şekilde işe başlanıyordu. Şu an çok da belli değil aslında. Yani bunu ben ürün yönetiminde ürüne bu özelliği katmak istiyoruz diyoruz ve o özelliği katmaya başlıyoruz ama o özellik tam olarak nasıl bitecek yolda karar veriyoruz. Çünkü bir de yapıp denememiz lazım, müşteriye çıkmamız lazım, testlerimizi yapmamız lazım. Dünyada onun karşılığı var mı onu görmeye çalışıyoruz. Böyle ilerliyoruz.
Anladım. Yani bu bildiğim kadarıyla zaten hani diğer üründe Lighthouse 3'te o deploy dediğimiz hani canlıya alma kısmı zaten bayağı hani hastanelerde sizin ekipleriniz tarafından yapılıyordu.
Hı hı. Tabii yani 7/24 çalışan ve kesinti olmaması gereken sistemler. O yüzden her bir güncelleme, yeni bir versiyon çıkmak için bayağı izin prosedürleri olan, işte birden fazla personanın kullandığı için birden fazla personelden kesinti izni alıp merasimle <laughs> Versiyon çıktığımız bir yapı var. O kafadan günlük nightly build'ların alındığı ve işte her haftanın yeni bir feature'ın çıktığı tarafa geçmek biraz kültür açısından zorluyor bizi. Zamanla oturtuyoruz.
Sence hangi kısımlar zorlayacak?
Birden fazla şey. Öncesinde çok büyük bir olay ve birden fazla personelin etkilendiği şeyler için kalite çok önemliydi. Ve her şeyin test edilmesi gerekiyordu. Düzgün çalışıyor mu? Bug olmaması lazım. Entegrasyonların test edilmesi lazım. Birden fazla entegrasyonumuz var gibi sıkıntılar vardı. Yeni SaaS yapıda aslında bug varsa da bug'la yaşamayı öğrenmemiz gerekecek ve bug'ı bir haftaya düzeltiriz kafası oturması lazım ve anlık çıkabilmemiz lazım. O aslında biraz daha kalın çizgiler değil de daha kesikli çizgiler gibi gitmemiz gerekecek. Orada bir QA kısmını biraz daha agile bir şekilde oturtmamız gerekecek. Bir şeyin testi yetişmediyse de eğer manuel test yapıyorsak onu da çıkalım, bug çıkarsa düzeltiriz geçmemiz gerekecek.
Siz bu yazılımı ürünleştirmeye çalışıyorsunuz.
Hı.
Yani ne demek bu? Daha sonra hani ürünleştirme ne demek sizin için?
Ürünleştirme bizim için bir müşterinin web sitesine girip bu ürünü deneyip abi bu güzelmiş, ben bunu kullanırım deyip kullanmaya başlaması. Şu an bizim yaptığımız üründe biraz aslında hastane yöneticileri bu ürünü kullanmasını istiyor. Biz anlatıyoruz, faydalarını anlatıyoruz satış kısmında. Faydasını anlayıp demo yapıp daha sonra da eğitim veriyoruz. İşte hemşireye eğitim veriyoruz, hasta bakıcıya eğitim veriyoruz, hastane yöneticisine eğitim veriyoruz. Bu yazılım böyle kullanılır diye. Biz bunu değiştirmek istiyoruz. Onboard'u aslında müşterinin kendi isteyeceği, ben bu bana faydalıdır, ben bunu kolay kullanırım diyebileceği arayüzlerle ürünleştirme aslında bizim aklımızdaki ürün bu.
Peki mesela orada farklı farklı hastanelere gidiyorsunuz. Bu hastanelerin boyutları farklı.
Hı.
Eminim ki özel istekler de geliyordur. Ya bizim için şunu yap, bizim için şunu yap ama hani mesela tutmayan şeyler de vardır. Yani bir hastanede olan başka hastanede olmayabilir. Şimdi oradaki mesela o dengeyi nasıl sağlayacaksınız? Yani ürünleştirme, işte o paketleme şeyinde mümkün olduğu kadar aslında herkese uygun bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Hı. Evet.
Ve hani o denge nasıl sağlanacak?
O dengeyi sağlamak için tabii ki dediğin oldu. Yani her müşteri ya ben bunu böyle kullanıyorum, bunu böyle yapın gibi geliyor zaten şu anda da. Onu yönetebiliyoruz aslında. Yönetebildiğimiz durumlar da var, yönetemediğimiz durumlar da oldu her şirket gibi. Bizim onu yönetme tarzımız da ürünün sahibi ürüne bir özellik eklenmesini istiyorsa eklenecek, istemiyorsa eklenmeyecek. Yani biraz da o müşteriyi ikna edip benim üründeki bakış açım bu, bu ürünü böyle kullanman gerek. Böyle kullanırsan daha yararlı olacağını Biliyoruz diye müşteriye aktarıp eğer müşteri ikna olmuyorsa ve bizim ürün portföyümüzün veya roadmap'tekinin başka bir yere çekmeye çalışıyorsa teşekkür edip devam etme. Biraz biz ürün geliştiriyoruz. Bir yazılım evi değiliz ve o müşterinin istediği şeyleri yapmıyoruz artık.
Ya mesela ben KOBİ ile çalıştığım için mesela bunu nispeten daha rahat bir şekilde bir yere kadar yapabiliyorduk.
Hı hı.
Şimdi mesela şeyi düşünüyorum. Türkiye'nin en büyük hastanelerinden birinin yönetim kurulu başkanı mı diyeyim, CEO'su mu diyeyim artık kimse yani burada ilgili kişinin gelip size bize böyle bir şey lazım dediğinde hayır demek herhalde daha zordur diye düşünüyorum bir KOBİ'ye hayır demekten.
Hı hı. Zor, zor. Ama genelde o istediği şeyi biz düşünmüşüzdür. Öncesinden düşünmüşüzdür. Farklı açılardan da düşünüp doğru çözümü üretmişizdir. Çoğu zaman karşı taraftakine o düşündüğü şeyi aslında bizim düşündüğümüz şekilde daha doğru yapabileceğini anlatmamız gerekiyor. Karşı taraf açıksa gelişmeye veya değişmeye, açık fikirliyse bunu ikna ediyoruz zaten. Ve çok da güzel geri bildirimler alıyoruz çoğu zaman. Bir de Borda Teknoloji olarak bunu da altını çizeyim. Dünyadaki tüm sağlık sektöründe bu ürünleri yapıyoruz. Ve hedefimiz dünyadaki sağlık sektöründeki en büyük IoT şirketi olmak.
Hayır diyebilme veya ürünleştirebilme globale çıktığın zaman daha da önem kazanmaya başlıyor herhalde.
Hı hı. Evet.
Çünkü artık gerçekten hani bir yüzlerce binlerce hastane olduğu durumda artık binlerce versiyon, binlerce özel durum olamaz.
Hı hı. Tabii. Yani bir de beyin de bir kas ve insanlar değişmek istemiyor. Yaptığı bir süreci değiştirmek istemiyor ve birine gittiğinde tamam çok güzel ben bunu istiyorum ama ben böyle çalışıyorum. O yüzden bunu bu şekilde dönüştürün diyor. Ama değişime açık insanlar eğer bunu hayır değil de bunu böyle dersen daha iyi olur gibi insanları ikna edebiliyoruz aslında.
Hı hı.
Bu iknadan sonra alışkanlıklarını değiştikten sonra kullanıp alışmaya başlayabiliyor.
Hı hı.
Ben bunu şeye de çok benzetiyorum. Yani sosyal medyada web siteleri değişir. Yani işte Facebook, Instagram gibi arayüzleri değişir.
Hı hı. Hı hı.
Ve her zaman işte isterseniz eski arayüzü işte 3 ay daha kullanabilirsiniz diye opsiyon çıkar.
Hı hı.
İnsanların o kasını kırmak içindir o aslında. O eski alışkanlıkları işte sol köşeye gidip tıklaması gerekiyordur. İşte sağ aşağıdan tuşa basması gerekiyordur. Onu yavaş yavaş kırması lazım. SaaS üründe de böyle bir şey var aslında. SaaS üründe de bunu kırmak için bizim aslında orada dirayetli durup sebeplerimizi anlatıp gerekirse biraz da compromise'la birlikte ortak bir yolu bulacağımıza inanıyorum.
Borda için bir geçiş dönemi mi diyeyim artık, yani yeni bir chapter'ın açılması diye anlıyorum.
Evet.
Hem artık cloud ürünlere, hatta donanımdan yazılıma bir geçiş, yazılımda cloud'a odaklanma ve global.
Evet. Evet.
Yerelden artık global, yani zaten global var. Hani şu an kullanan müşteriler var ama daha odağın oraya kayması durumu var.
Var.
Heyecanlı bir dönem. Yani öyle gözüküyor.
Heyecanlı, güzel bir dönem.
Çok teşekkürler Burak. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Dinleyenlere de ayrıca teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.